Bölgenin önde gelen seyahat acenteleri arasında yer alan Fibar Tur, 314 yıllık tarihe sahip olan Zincirlihan'ın işletmeciliğini devraldı. Küçük dokunuşlarla ve yeni eşyalarla donatılan Fibar Hotel Zincirlihan'ın açılışına Efeler Belediye Başkanı Mehmet Fatih Atay, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Yönetim Kurulu üyesi ve Aydın Ticaret Odası Başkanı Hakan Ülken, Aydın Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Muhammed Ali Künkçü, AK Parti İl Başkanı Ömer Özmen, MHP İl Başkanı Haluk Alıcık, İYİ Parti İl Başkanı Recep Taner, iş insanları, sivil toplum kuruluşu ve siyasi parti temsilcileri ile çok sayıda davetli katıldı. Açılışta konuşan Fibar Tur'un sahibi Fırat Barışık, yıllardır Aydınlıları çeşitli yerlere götürüyoruz. Artık sıra Aydın'a gelen yerli ve yabancı turistleri burada en iyi şekilde ağırlayıp Aydın'ın misafirperverliğini göstermekte. Aydın'ımızın yöresel lezzetlerini tattırıp en iyi şekilde burada konaklatalım, ağırlayalım istedik. Burası Aydın'ın en eski yapılarından biri. Böyle bir yerin ayakta kalması gerektiğini düşünüyoruz. Bizler elimizden geldiği kadar Aydın'ın turizm potansiyelini olması gerektiği yere taşıyacağız dedi. Açılışta Zincirlihan'ın tarihi değerine dikkat çeken Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Yönetim Kurulu üyesi ve Aydın Ticaret Odası Başkanı Hakan Ülken, Aydın'ımızın tarihte yok olmakla baş başa kaldığı, Yunan işgalinin ardından yakıp yıkıp gittiği, güzel kentimizin yegane kalmış nadir eserlerinden birinin korunarak günümüzde hala faaliyette olmasının sağlanabildiği bir mekandayız. Bu mekan Aydın'ımıza kazandırılırken aynı zamanda turizmimize de kazandırılmış oldu diye konuştu. Açılışa katılan Efeler Belediye Başkanı Mehmet Fatih Atay da burası vakıflara ait, yan taraf Gümrükönü Hanı, bu meydanı, bu sokağı Eskişehir anlamında turizme kazandırmak için çaba sarf ediyoruz. Yan taraftaki yerin Anıtlar Kurulu'yla olan sorununu çözüp turizme kazandıracağız. Turizme kazandırıldığı zaman Efeler halkından çok dışarıdan gelen misafirlerimiz buraları dolduracaktır. Bu güzel mekanın marka şehir olma konusunda Efeler ilçemize hayırlı olmasını diliyorum dedi. Konuşmaların ardından kurdele kesilerek Zincirlihan Restoran ve Otel hizmete açıldı.